Merhaba arkadaşlar, Teknobit'e hoş geldiniz. Ben Gökçen. Bugün size pixel art nasıl yapılır ve bu yaptığınız pixel artlar nasıl bunun gibi yüksek çözünürlüklü bir proje eklenir onu göstereceğim. Niye ekleyemeyeyim ki derseniz arkadaşlar, pixel artlar gibi küçük çözünürlüklü şeyler bu tarz büyütme durumlarında bulanıklaşıyor. Bu yüzden onun üstesinden nasıl gelineceğinden de bahsedeceğim. Mesela bu proje 1800'e 1800'lük ve benim yapacağım pixel art bundan çok daha küçük olacak. Öncelikle yeni bir dosya yaratıyoruz file'a gelip. Bu tabi boyutları çok küçük olmak zorunda. Bu yüzden mesela 1800 yerine 24 kullandım bir kare halinde. Ve başlattım. Bu şekilde yeni bir şey elde etmiş olduk proje. Bu projenin üstünde çalışacağız şimdi. Fakat kolay çalışabilmemiz açısından bize çizgiler lazım. Çizgi derken gridlerden bahsediyorum. Bu gridlere nasıl ulaşacağımızı göstereceğim şimdi. Öncelikle buna ulaşmanın birden fazla yolu var. Edit'e gelip buradan Preferences'e gelip buradan Guides, Grids and Slices'a gelebiliriz. Ya da direkt klavyenizden CTRL-K'ya basıp buradan Guides kısmına gelebiliriz. Buraya geldiğimizde ihtiyacımız olan kısım bu. Burada Grid Line Every One ve Subdivision Every 1 olduğuna emin olmamız lazım. Bunu sağladıktan sonra isterseniz rengi de değiştirebilirsiniz. Büyük ihtimalle siz açtığında bu gri olacak. Ben yeşilde kullanmayı tercih ediyorum. Buradan çizgi renklerini de bence değiştirin. Buradan tamama tıklıyoruz ve menüye geri dönüyoruz. Fakat gördüğünüz gibi gelmedi çizgiler. Bunu şey yapmak için, düzeltmek için yapmanız gereken birden fazla şey olabilir. Öncelikle View'a geliyoruz ve buradan Extras'ı açıyoruz. Ben de zaten açık ama size kapalıysa açın. Extras'ı açtıktan sonra Show'a gelip buradan Grid'i açıyoruz ve gördüğünüz gibi çizgilerimiz geldi. Bunu yaptıktan sonra brush'ımızı bir pencil'a dönüştürüp istediğimiz şeyi çizebiliriz. Ama tabii ben bunu şeyde yapacağım. Hızlandırarak yapacağım ve bu şekilde bittiğinde görüşürüz. Ve bu aşamaya ulaştıktan sonra gridleri kapatabiliriz. Gridleri tekrar view kısmından kapatabiliriz şöyle. Gridleri kapattıktan sonra bunu büyütmemiz gerekiyor. Bunu nasıl büyüteceğiz ya da hangi boyuta büyüteceğimizi şimdi seçeceğiz. Önce bu dosyadayken image'a, oradan da image size'a geliyoruz. Buradan 24'e 24 yazıyor. Biz bunu istediğimiz boyuta çıkaracağız. Ben büyük istediğim için şöyle yaptım. Ve gördüğünüz gibi bahsettiğim piksellenme oldu. Bunu nasıl önüne geçeceğiz? Şimdi onu göstereceğim.
Oradaki seçenekleri değiştirerek yine buradan gelip Image Size'a tıklıyoruz. Fakat bu sefer bicubic otomatik yerine Nearest Neighbor diyoruz. Preserve Hard Edges, yani ilkini. Bunu tıkladığımızda ve tekrar boyutu 1800 yaptığımızda bu sefer OK tıkladığımız takdirde şöyle gözükecek. Gördüğünüz gibi köşeler gayet sivri. Hiçbir şekilde bir blur efekti yok. Yani bulanıklaşma yok. Ve istediğimiz efekti bence bu şekilde elde etmiş olduk. <laughs> Pixel art birazcık komik olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Hızlı yapmaya çalıştım. Bu şekilde hani pixel art'ımızı dosyamıza eklemiş olduk. Farklı bir efekt kattı. Tabii ki de siz pixel art'larınız bundan daha renkli ve mümkünse daha ayrıntılı yapın. Ben böyle birazcık şey yaptım ama üstünkörü yaptım. Siz bunu daha iyi hale getirebilirsiniz. Genel olarak bu pixel art yapıp kullanmak. Bunun dışında size verebileceğim başka bir tavsiye var mı? Bir de şey olması lazım. Eğer elimizde halihazırda bir resim varsa ve biz onu bir pixel art'a çevirmek istiyorsak bunun için de yapabileceğimiz bir şey var. Öncelikle o orta pikselli, orta çözünürlüklü bir proje oluşturuyorum şuradan. Daha sonradan daha önce indirdiğim bir resmi Photoshop'a atıyorum. Ve arka planının şeffaf, transparent olduğuna emin oluyorum. Bu mesela değil. Beyaz yerleri seçip sileceğim şimdi. Silmeme izin vermeyecek Photoshop eğer istesem de. Bunun sebebi rasterize'lanmış olmaması. Önce rasterize'lıyorum. Bu bize iki yerden yardımcı oluyor. Bir, rasterize'lamazsak piksel efektini kazandıramayız. İki, rasterize'lamazsak yine arka planı silemeyiz. Ve buraya geldikten sonra renk sayısını azaltıp böyle daha eski bir oyun gibi hani pikselli bir şey sağlayacağız. Az renkli 8 bit renk gibi bir efekt sağlayacağız. Bunu sağlamak için yapacağımız şey image'e gidip buradan moddan Indexed Color'ı seçmek. Buna OK dedikten sonra bunu mesela Colors'ı indiriyoruz. Normalde 300'e yakın renk vardı o bir önceki fotoda. Şu an 8'e indirdik. Bunu istediğiniz kadar indirebilirsiniz ama eğer mesela 3 yaparsak ne olduğu anlaşılmayacak. 4 yapalım. Hala anlaşılmıyor. 5, 6, 6 yapalım. Fena değil mesela. Güzel gözüküyor. 6 da kalsın. Hatta isterseniz daha bile az yapabilirsiniz ama bunun için ne olduğunu anlaşılmıyor bir türlü. Ayrıntılı olsun, 7 olsun. Hatta başladığımız gibi 8 yapalım. Çünkü normalde 200'e yakın renk var gördüğünüz gibi. 8 yapalım. 8 yaptıktan sonra OK tıklıyoruz. Gerçi buradaki bu arada dither'ı değiştirerek daha farklı piksellenme şekillerini de seçebilirsiniz. Fakat en iyisi none bana kalırsa. OK diyoruz. Bunu elde ettikten sonra yapmak isteyeceğimiz şey ise daha önceden yaptığımız paneli kullanarak büyütüp küçültmek. Image size'a geliyoruz. Fakat bu sefer büyüteceğimize küçültüyoruz resmimizi.
Ben buradan yapacağım. Ve aynı zamanda bicubic otomatik yerine yine nearest neighbor seçiyoruz. OK diyoruz. Şöyle zoomladığımızda güzel bir efekt sağladığımızı görebiliyorsunuz. Daha sonra bu fotoğrafı ben buradan tekrar büyüteyim. Image size. Bu sefer ne bileyim ne olsun? 1000 olsun mu? Boyutunu 1000 yapıyorum. Yine dikkat edin nearest neighbor'ı seçtiğinize. Şöyle tekrar geri zoomluyorum ve gördüğünüz gibi güzel bir efekt şimdiden sağladık. Ve bunu yine istediğim şekilde şuraya ekleyebilirim. Piksel efektleri farklı yerlerde farklı stiller kazanmak için güzel ve bence kullanılmalı. Şöyle göstereyim. Ne bileyim Hotline Miami gibi böyle ne bileyim farklı bir stile sahip oyunlarda, farklı bir artwork'e sahip oyunlarda yine bu şekilde üretiliyor. Belki normal fotoğrafların piksellendirilmesiyle. Bu yüzden ben bu tutorial çekme gereği duydum. Ve bana kalırsa piksellendirilmiş fotoğraflarda ayrı bir şey tat katıyor yaptığınız projeye. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.